Ahmet, geçen gün tarih dersinde öğretmenimiz Birinci Dünya Savaşı'nı anlatırken Almanya, Avusturya ve Osmanlı Devletleri'nden bahsederken İttifak Devleti İngiltere, Fransa, Sırbistan ve Rusya içinde İtilaf Devletleri diye söz etti. Ayıp olur diye soramadım. Senin genel kültürün iyidir. Ne demek ittifak ve itilaf?
İttifak kelimesi en genel anlamıyla fikir birliği demektir. Sosyolojik anlamda ortak faydayı sağlayacak karşı kurulmuş gizli veya açık görüş birliğine varmak, anlaşma sağlamak anlamında kullanılan bir kelimedir. Bu nedenle anlaşma sağlayacak her iki taraf için müttefik denilir. Bir fikri onaylama anlamına gelen muvafakat ve şimdilerde birçoğumuzun yanlış kullanımla tesadüf dedi, tam da denk geldi diye kullandığımız tevafuk kelimeleri de aynı türden türemiştir. İtilaf ise uyuşma, kaynaşma, uyum ve uygunluk anlamlarına gelmektedir.
Teşekkür ederim Ahmet. Keşke dünya liderleri de barış konusunda ittifak etseler de savaşlar hiç olmasa. Dünya ne kadar güzel olurdu, değil mi? İttifakların çoğaldığı barış dolu bir dünyayı hep birlikte inşa edeceğiz.
İttifakların çoğaldığı barış dolu bir dünyayı hep birlikte inşa edeceğiz.